Tam alamıyorlar ha bombayı.
Oynamak zorunda. Oynamak zorunda.
Onu vurursan.
Son on saniye.
Ay! <laughs> Helal lan Cino.
Şeyi içeriden tutmuyorum ultim var diye.
Şarkı sen sokman onları.
Kurmazsın zaten.
Aldım aldım.
Biraz ultiyle
Aa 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 aa.
Burada.
Tamam kuramaz kuramaz daha.
Short üstünde.
Helal lan sana. Helal oğlum abi. Helal lan. Helal. <laughs>
Öyle bir helal diyor ki dövecek gibi helal. Bana var mı bir silah?
Aa solumda solumda ses yapıyor. Dur dur bıçaklayacağım dur. Lan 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 lan!
Alo. Can alo. Sesim geliyor mu?
Ya amını sikeyim ya.
Alo.
Ya oğlum biz bilmiyor muyuz adamı vurmayı amına koyayım?
Bak telefon çaldı lan.
Ya sikeyim telefonunu ya.
Gir be. Ya bu ne Mecnun bir siktir git ya. Koşarak headshot attı amına koyayım.
Kapattım kapıyı.
Kanka a, silah alacaktım lan.
Tamam. O bomba sende.
En arka, en arka beyler, en arka. En arka, en arka beyler, en arka. Silah aldı falan.
Kanka. Kim koydu? Adam mı?
Daha koyuyor.
Biz, biz koyduk. Ama adam orada ya.
Adam.
Çanta yolda.
Gerçekten mi?
Aynen duvarın öbür tarafında. Duvar yanlış açıldı.
Vuralım orayı.
Yakıştırın.
Arkaladı arkaladı hepsi orada.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Helal be.
Bomba nerede? Bomba kimde?
Lan bombayı nereye sıkıştırdım ben?
Zeynep o bombayı nasıl sıkıştırdın abi oraya? Aa, inanılmaz. Oyunu bozdu.
Burada içeride solda falan galiba.
Rakip öldü.
Helal kurulduk. Sol sağ sol sağ B. Bizim çocuk gene açıldı öldü ya.
Kaçınılmaz.
Oh. Oh.
Oy. Yanaştım yanındayım. Şuraya kırıyorum.
Short var.
Bir düşman kaldı.
Short, short, bas short.
Ayakta kalan son oyuncu.
Heyecanlandım.
Demek için uğraşmıyor benim. Adam sadece ışınlanıyor. Analiz. O neydi lan? Ne yapıyorsun oğlum sen?
Abi o
Ne var ha?
Yok yok.
Tamam, rahat ol o zaman. İzle oğlum. Bir de sage'lerini vuracağım bak, ulti de kullandırmayacağım.
Ne diyorsun ya sen?
Ya rahat ol ya Can, izle.
Banko mu?
Bak. Oo, görmedim bile adamı lan.
Önüne geçeyim ki gör. Allah kahretsin. Eee adam sana ne yalan attı be.
Windows seksen sekiz buldum.
Ay ben ne yalan attım.
Mid rushlıyorlar. Jett low H P, Jett bayağı low H P. Ben seksen sekiz vurdum. Tuna da vurdu galiba.
Şuradan rush'ta gel.
Tepede olabilir. N T N T helal. Kutuyu denesene.
Bir düşman kaldı. Dört.
Aha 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 gördüm. Ay.
A clear de rotate var babacığım.
Avas bunlar değil. Adamlar geçen oyunki adamlar, bizimkiler yine mal. Ay. Allah'ını slow attı bir de. Abi benim attığım smoke'tan gitmez.
Ayakta kalan bir düşman kaldı.
Helal.
Helal. Ömer.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike bende. Bilek. Son on saniye. Spike yerinde. Bir düşman kaldı.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Bir düşman kaldı.
Helal be.
Helal.
Helal olmadı adam.
One enemy remaining.
Ben de.
Oy.
Bir düşman kaldı.
What? Bu neydi?
Al içine oğlum. Al içine.
Player standing.
Tek başına oyunun sikiyor.
Three.
Amacım.
This is nothing.
Attığı kılıca bak. Nice. Nice oh my fuck.
Diye ama Hakan orada aklını kullandı.
Bakıyorum. Şu anda A'dan açılıyor gibi gözüküyor şey.
Oo, A'dan beş stack.
Bela Stacklendi A'ya beşlediler. Evet,
Şu an Nightmare toplanmaya çalıştı. Oo, hocam Hakan'dan üç kill, çok güzel bir sprey geldi. Spike'ı düşürmeyi başardı ultisiyle. Bela takımı. Şu an zehrini attı Hakan. Tekrar oo dördüncü kill geldi Hakan'dan. Hakan ikinci ace'ine gidecek mi? Hakan ikinci ace'ini aldı. altıya mı gidiyor? altıya mı gidiyor bakıyoruz. Hakan çıktı ve aman Allah'ım Hakan, Hakan, yani Hakan buranın ciğer sökücüsü olmuş hocam.
Yani, Hakan oynamaya gelmiş. Oynamaya gelmiş.
Oy Toşka doş coştu. Oy!
Sana bela attırmamam lazım.
Oy! <laughs> Efsane anı.
Çok iyi lan. Lan ne yaptın öyle ya?
Bir düşman kaldı. Üç can. Spike bende. Ayakta kalan son oyuncu. Hepsi gitti. Saldıranlar kazandı.
Ama ben doymadım.
Helal. Ah be.
yüz dört ve yüz otuz vurdum ya.
İki istiyor. Çok, çok iyi lan.
Helal ya.
Smoke'lar rastgele sıkarken ikisi de öldü.
Çok
Çok saçma.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Ya yürü git.
Yakıştırın. Izdıraba gerek yok. Bir düşman kaldı.
Helal be.
Anlamsız bir son.
Duman indi. Gökte ne var?
Helal. Bir düşman kaldı.
Oy, ooo iki kişi.
Gözlerini kapatalım.
Ya abi bu adam hep timing atıyor bana.
Side arkasında var.
Abi midde kaldırmış ya. Tek şu. Nasıl oyun oğlum?
Ulti açacak. Ende var.
Dikkat dikkat.
Helal sana.
Diğer A W P.
Bir düşman kaldı.
Sol sol sol. Gördün gördün sol arka.
Savunucular
Oldu mu beyler? Yakına. Bir tane ölü.
Kırsanız var ya.
İki de ölü. Üç ölü.
Oh shit man.
Kapıyı kapat.
Wow!
Hayda, kral yaptı yapacağını.
Ne oluyor lan? Ban yedim galiba.
Kapıyı kapatın.
Aha. altı F dört attı amına koyayım.
Bunun üstüne atsın oğlum.
What the fuck?
Kalkıp da gitsin
Öbür round'a yetişemez.
Ban yedim.
Cezasını çek.